Ne oldu lan sana?
Anne bir şey olmadı ya, arkadaşlarla şakalaşıyorduk.
Doğruyu söyle lan, dayak mı yedin?
Anne vallahi dayak yemedim, arkadaşlarla şakalaşıyorduk ya.
Doğruyu söyle lan, dayak mı yedin?
Evet anne, dayak yedim ya. Herkes beni böyle topladı. Ben ortalarında kaldım, sıkıştırdılar beni.
Ben şimdi onlara gösteririm.
Anne vallahi mı diyorsun, dövecek misin onları?
He, kalk gidek. Çok dövdüler beni.
Ne oldu lan size böyle?
Ay dayak yedik baba. Bize 10 kişi sıkıştırdı. Karate mi kurate mi bir şey biliyorlarmış bunlar. Bize tekme tokat giriştiler.
Ben şimdi onlara gösteririm. Kimse benim aileme bulaşamaz.
Ay tamam o zaman baba, kalk gidelim.